Merhabalar değerli takipçilerimiz, hoş geldiniz. Yeni bir dersimizle birlikteyiz. Bu dersimizde ekranda görmüş olduğunuz çeşmenin kitabesine bakacağız. Çeşme gayet e, basit bir e, halde e, muhtemelen birkaç defa yapılmış. Kurnası, tası ve diğer görüntüsüyle gayet bildiğimiz çeşmelerden bir tane, e, herhangi bir çeşmeye benziyor. Şimdi e, bu kitabenin sağında ve solunda e, yıldız ve çiçek diyebileceğimiz motifler var. Ancak net olarak görünmüyor. Kitabe şu şekilde. Sahibül Hayrat, hemen şu kalem işaretçimi alayım. Unuttum yine. Sahibül Hayrat vel Hasenat. T'si ortada. Kudemayı Memurini Devleti Aliye'den. Kudemayı Memurini Devleti Aliye'den. Yani bu e, hayrı hasenatı yapan kişi Devlet-i Aliye, Osmanlı Devleti'nin memurlarının önde gelenlerinden diyor. onuncu. Daire-i Belediye Esnaf Müfettişi, onuncu Belediye Dairesi'nin esnaf müfettişiymiş. Es-Seyyid El-Hac Faik Bey'in defai saniye olarak, ikinci defa olarak ihya eylediği çeşmedir. Fi Gurre-i Ramazan-ı Şerif sene bin üç yüz yirmi beş. Ramazan-ı Şerif'in ilk gününde bunu tekrar bir ikinci defa e, yapıvermiş, yaptırmış. Belediye Dairesi müfettişlerinden, onuncu dairenin müfettişlerinden Hacı Faik Bey. Ruhuna Fatiha diyelim biz de. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir çeşme kitabesi okuduk. Ve bu şekilde dersimiz burada sona eriyor. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.